Merhabalar dostlar. Arkadaşlar seans bitince 18.11'de Europower ve Gesan'dan yatırımcı sunumu geldi arkadaşlar. Bakalım nedir ne değildir onu da söyleyeyim. Gerçi Europower'ın büyük ortağı Gesan olarak karşımıza çıkıyor. Hemen şöyle ilk önceden arkadaşlar hangi firma diye bakalım. Tabii ki Europower. Europower'da arkadaşlar ikisinin de yöneticileri aynı, onu söyleyelim. Bakın hemen şurada özetle zaten kendileri de anlatmışlar. Şöyle baktığımız zaman Behi Çarmanlı, Gökhan Öztürk, Rami Malek, bunlar arkadaşlar ortaklar. Hemen baktığımız zaman arkadaşlar şöyle 41. sayfaya gelelim. 21 hemen şöyle arkadaşlar. Evet şurada. Burada karlarını gösteriyor. İşte ne kadar 2024'te, 2025'te, 2026'da. Şimdi baktığımız zaman şurada arkadaşlar dolar bazlı hemen şöyle bulmaya çalışıyorum. Evet tam burada. Bakın arkadaşlar. Şimdi dolar bazlı konsolide finansal performans tahminleri geçiyor. 2024 sonunda arkadaşlar 48 milyon 600 bin Amerikan doları bir net kar öngörülürken 2025'te bunun yaklaşık 1,5 katı 76 milyon, 2026'da arkadaşlar 110 milyon Amerikan doları olarak karşımıza çıkıyor. Ciddi bir rakam. Burada kur tahmini de zaten gözüküyor. İşte diyor ki orta vadeli plana göre enflasyon 2024'te %41, 2025'te %17, 2026'da %9. Maşallah arkadaşlar, yani bulursak çok güzel olur. Şuraları biraz sallamış gibi. %37 arkadaşlar, 37 lira dolar kuru 2024 sonunda, 2025'te 42 lira, 2026'da 44 lira. Çok iyimser bir tahmin aslında bunlara baktığımız zaman ama velhasıl bir şuna bakacağız arkadaşlar. 110 milyon 250 bin Amerikan doları olarak neredeyse 2024'ün arkadaşlar iki katının, iki buçuk katına, 3 kat demeyelim de iki buçuk katına yakın bir kar artışı öngörüyor gözüküyor. Peki arkadaşlar Europower'da bu Gesan'a baktığımız zaman Gesan'da ne? Gesan'da da baktığımız zaman arkadaşlar bu da 2024'te 101 milyon dolarken arkadaşlar 2026'da 259 milyon 700 bin. Baktığımız zaman iki buçuk kata yakın bir gelir artışı olacakmış gibi düşünmüşler arkadaşlar tahminlerini. Bu şekilde Amerikan doları bazında oldukça iyimser bir tahmin arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.